Ankara İstiklal Mahkemesi'nin başcelladı ünlü Kara Ali 1931 senesinde Son Posta gazetesine bir röportaj verdi. Toplam olarak 5216 kişiyi astığını söyledi. Bunların 3000 küsürünü İstiklal Harbi sırasında Konya isyanında, kalan 2000 kişiyi ise Ankara İstiklal Mahkemesi'nin emriyle asmıştı. Bu örnek mahkemelerin resmi idam rakamlarıyla gerçek rakamlar arasında çok büyük bir uçurum olduğunu göstermektedir. Aşağısında da işte dipnotta kaynağı belirtilmiş.
Yani derinlemesine girmeye gerek var mı bilmiyorum. Kara Ali'dir, beyaz Ali'dir, kel Ali'dir, kör Ali'dir, uzun Ali'dir, kısa Ali'dir, neyse hepsi hesabını verecek. O kadar cellatlık yapan o diktatörler, o firavunlar, o kadınları asan firavunlar, o başörtüsünden dolayı yaşlıları, alimleri asan firavunlar, o firavunlara destek verenler, her kimse, nerede olursa olsun, dünyanın neresinde olursa olsun o cellatlar, o firavunlar, o rejimler bunun hesabını verecek. Bizim bu noktada zerre şüphemiz yok. Yapabiliyorsanız ölümü kendinizden savun. Hadi ölümden kaçın, kaçabiliyorsanız, kaçamıyorsunuz. Hepiniz bunun hesabını vereceksiniz. O gün <coughs> Şallı Bacı'yı siz nasıl ki utanmaz, arlanmaz, adi, şerefsiz bir şekilde bunu yapanlar öyleydi. Sallandırdınız bir kadını. Kıyamet gününde, o diriliş gününde tekrar tekrar sallanacaksınız siz. Tekrar tekrar bunu yapan her kimse, yol açan her kimse, fetvasını veren varsa fetvası, her kimse, yargılayan her kimse, odunu taşıyan varsa o odunu taşıyan da. Hepiniz Allah yani o kadar adildir ki zerre miskal şaşmaz. Şimdi biz buna iman etmişiz. Bundan dolayı siz binlerce insan öldürdünüz. Peki bitmediniz mi? Bir şey bitti mi yani? Tüketebildiniz mi siz Müslümanlığı bu topraklardan?
Hayır.
Bize evet geri adım attırdınız. Evet ezanımızı yasakladınız. Evet dilimizde, dinimizde, her şeyimizde savaştınız. Ne haldesiniz şu an? Avrupa'ya el açıyorsunuz. Gel bize yardım et diyorsunuz. Amerika'ya el açıyorsunuz. Şuraya el açıyorsunuz. Buraya el açıyorsunuz. Korkunç ittifaklar yapıyorsunuz. Bakın. Kusura bakmayın yani. Yenilmeye mahkumsunuz. Şimdi Firavunsanız savaşa girmeyin. Her halükarda yenilen sizsiniz.
Eyvallah. Devam edelim.